Mekke o dönemin en önemli ticaret ve kültür merkezlerinden biriydi. Kureyş kabilesi hem soy bakımından hem de siyasi güç açısından Arap Yarımadası'nın en etkili topluluklarından biriydi. Bu soylu kabileye mensup olan Abdullah bin Sa'd, Mekke'nin ileri gelen ailelerinden birinde dünyaya geldi. Abdullah bin Sa'd çocukluğundan itibaren keskin bir zekaya ve güçlü bir hafızaya sahipti. Mekke'nin önde gelenlerinden biri olarak iyi bir eğitim almış, okuma ve yazmada yetkin hale gelmişti. O dönemde Arap Yarımadası'nda yazı bilen insanların sayısı oldukça azdı ve Abdullah bin Sa'd bu nadir insanlardan biri olmuştu. İslam'ın doğuşu ile birlikte bir hareketlenme başlamıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği vahiyleri insanlara tebliğ ediyor, şirkten uzaklaşmaları ve sadece tek bir ilaha ibadet etmeleri gerektiğini bildiriyordu. Abdullah bin Sa'd bu çağrıya kulak verdi ve İslam'ı kabul edenlerden biri oldu. İslam'ı kabul ettikten sonra Peygamber Efendimiz onun yazı konusundaki yetkinliğini fark etti. O dönemde vahiyler yazıya geçirilerek korunuyordu. Bu görevi üstlenenler son derece güvenilir ve titiz kişiler arasından seçiliyordu. Abdullah bin Sa'd da Allah Resulü'nün vahiy katiplerinden biri oldu. Her yeni vahiy geldiğinde Peygamber Efendimiz onu sahabelerine okuyor, bazıları ezberliyor, bazıları ise yazıya döküyordu. Abdullah bin Sa'd bu kutlu görevi üstlenerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından çıkan her kelimeyi titizlikle yazıyordu. Bu sıradan bir görev değil, Allah'ın kelamının muhafaza edilmesine vesile olan bir hizmetti. Ancak nefsin ve şeytanın insana verdiği vesveseler bazen en sağlam kalpleri bile sarsabilirdi. Abdullah bin Sa'd kendini şeytanın desiselerinden koruyamayacak ve kalbine şüpheler düşecekti. Abdullah bin Sa'd bir süre vahiy katibi olarak görev yaptıktan sonra şeytanın fısıltılarıyla karşılaşmaya başladı. Kalbinde bir vesvese belirdi. Eğer ben peygamberin söylediğini yazıya geçiriyorsam bu yazılarda benim de elimden geçiyor demektir. Bu kelimeleri düzenleyen bir el olarak benim de katkım var mı acaba? Bu düşünce ilk başta basit bir vesvese gibi görünse de şeytan insana süslü sözlerle yaklaşırdı. İmanında zayıflık olan bir kalbe yerleşir ve onu bir uçuruma sürükleyebilirdi. Bir gün vahiy inerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belirli bir kelimeyi söylemişti. Abdullah bin Sa'd ise benzer bir kelimeyi söyleyerek bu da aynı anlama geliyor ya Resulallah, böyle yazabilir miyiz diye sordu. Allah Resulü kelimenin anlam bakımından vahyin ruhuna uygun olduğunu görerek kabul etti. Ancak bu durum Abdullah bin Sa'd'ın kalbinde farklı bir algı oluşturdu.
O andan itibaren şeytanın fısıltıları daha da güçlendi. Benim söylediğim bir kelime kabul edildiğine göre demek ki bu vahiy benim elimden de geçiyor. Peki gerçekten de bu Allah kelamı mı, yoksa insanın da bunda bir payı olabilir mi? Bu tür vesveseler imanı zayıf olan bir kalbi çürütmeye yeterliydi. Abdullah bin Sa'd bir süre daha bu düşüncelerle yaşadı. Ancak nefsinin oyununa kapılarak imanı zayıfladı. Şeytanın kendisine iyice kuşatmasına izin verdi ve sonunda İslam'dan uzaklaştı. Müşrikler İslam'a karşı olan her fırsatı değerlendirmek için hazır bekliyordu. Abdullah bin Sa'd ne yazık ki İslam'dan dönen biri olarak müşriklerin safına katıldı. Abdullah bin Sa'd artık İslam'a bağlı kalamayacağını hissediyordu. Şeytan onun gözlerini ve kalbini öyle bir perdeyle kaplamıştı ki gerçeği görmekten tamamen aciz hale gelmişti. Müşrikler onun İslam'dan döndüğünü duyunca büyük bir sevinçle karşıladılar. Çünkü o peygamberimizin en güvendiği isimlerden biri olmuş, vahiy katibi olarak görev yapmıştı. Müşriklerin yanına geçtiğinde onlara İslam hakkında konuşmaya başladı. Kendi zayıflığını ve nefsinin oyununu gizlemek için vahiy hakkında iftiralar attı. Ben peygamberin söylediklerini yazıyordum, bazen bazı kelimeleri değiştiriyordum ve o da kabul ediyordu. Demek ki bu ilahi bir şey değil, insan sözü olabilir. Bu sözleri müşrikler için büyük bir malzeme olmuştu. Onlar İslam'ı yıkmak için ellerindeki en küçük fırsatı bile değerlendirmeye hazırdılar. Abdullah bin Sa'd artık onların gözünde bir kahraman olmuştu. Ancak bu dünyada şeytan insanı ne kadar kandırırsa kandırsın Allah'ın adaleti er ya da geç tecelli eder. Abdullah bin Sa'd İslam'dan dönmüş, müşriklerin arasına katılmış ve peygamberimize iftiralar atmıştı. Ancak onun akıbeti burada son bulmayacaktı. İslam'ın Mekke'de yayılması artık engellenemez bir hale gelmişti. Onca zulme, boykota, işkenceye ve hicrete rağmen Allah'ın davası büyümüş ve sonunda Mekke'nin fethi yaklaştığında müşriklerin son umutları da tükenmeye başlamıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de güçlenmiş, Müslümanlar organize bir devlet haline gelmişti. Kabe'nin bulunduğu kutsal şehir İslam'ın nuruyla aydınlanmalıydı. Bu büyük fetih sırasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem genel bir af ilan etti. Ancak bazı isimler bu affın dışında tutuldu. Bu kişiler Müslümanlara ihanet edenler, Peygamberimize ağır iftiralar atanlar ve İslam'a karşı düşmanca savaşanlardı. Abdullah bin Sa'd bu isimlerin başında yer alıyordu. Onun vahiy konusunda şüpheler uyandırmaya çalışması, şeytanın vesveselerine kapılmış müşriklerin arasına katılması, İslam hakkında iftiralar yaymış olması, Allah'ın kelamı hakkında asılsız iddialarda bulunmuş olması bunun sebebiydi. Bu sıradan bir hata değil, doğrudan İslam'a karşı yapılan büyük bir suçtur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm emrini verdi.
Abdullah bin Sa'd bu emri duyduğu zaman korkudan tir tir titredi. Büyük bir korkuya kapıldı. Daha önce onunla aynı sofraya oturan, sohbet eden ve vahiy katipliği görevini üstlenen bir adam artık öldürülmesi gereken biri olmuştu. Abdullah bin Sa'd kaçacak bir yer arıyordu. Eskiden güvendiği müşriklerin artık onun yanında durmadığını gördü. Abdullah bin Sa'd çareyi süt kardeşi olan Hazreti Osman'ın affına sığınmakta buldu. Hazreti Osman Mekke'nin fethi sırasında büyük bir saygınlığa sahipti. Müslümanların en önemli liderlerinden biriydi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona büyük güven duyuyordu. Abdullah bin Sa'd Hazreti Osman'ın yanına gelerek ona yalvardı. Ey Osman! Sen benim süt kardeşimsin. Allah aşkına beni kurtar. Eğer peygamber huzuruna çıkarsam beni öldürecekler. Hazreti Osman onun pişman olduğuna inanmış, kendi iç dünyasında yaptığı hatayı anlayıp anlamadığını bilmiyordu. Ancak bir şansı hak ettiğini düşünüyordu. Onu yanına aldı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdi. Hazreti Osman Peygamberimizin önüne geldi ve dedi ki: Ey Allah'ın Resulü! Abdullah bin Sa'd pişman olduğunu ve İslam'a dönmek istediğini söylüyor. Onun bağışlanmasını rica ediyorum. Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'ın ricasını kabul etmiş, Abdullah bin Sa'd'ı affetmişti. Abdullah bin Sa'd affedildikten sonra kendisini büyük bir iç hesaplaşmanın içinde buldu. O güne kadar yaptığı hatalar şeytanın vesveseleriyle düşmesine neden olmuştu. Peygamber Efendimizin bunca vefasından, merhametinden sonra kendisi ne yapacaktı? Abdullah bin Sa'd Mekke'nin fethi sonrası büyük bir teveccühle yeniden Müslüman oldu. Ancak bu defa farklıydı. Önceki gibi bir vesveseye kapılmayacak, tövbesini samimi bir şekilde yapacaktı. Müslüman olduktan sonra Abdullah bin Sa'd uzun bir süre sessiz kaldı. Kendini toparlaması ve İslam'a yeniden hizmet etmesi gerekiyordu. Hazreti Osman'ın desteği ve Peygamberimizin ona tanıdığı ikinci kez güveni sayesinde İslam'ın yönetiminde önemli roller almaya başladı. Özellikle Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in halifelik dönemlerinde İslam ordularına destek verdi. Çünkü artık İslam'ın yayılmasını engelleyen tüm güçler yok edilmiş, Müslümanlar yeni topraklara yönelmişti. Hazreti Osman halifelik makamına geçtiğinde Abdullah bin Sa'd'ı Mısır valisi olarak atadı. Bu atama o dönemde tartışmalara yol açsa da Abdullah bin Sa'd'ın İslam'a olan hizmetleri artarak devam etti. Hazreti Osman döneminde çıkan isyanlar Müslüman dünyasında büyük bir fitnenin ortaya çıkmasına neden oldu. Bazı insanlar Hazreti Osman'ı adaletsiz olmakla suçluyor, onu yıpratmaya çalışıyordu.
Abdullah bin Sa'd da bu fitneden etkilendi. Hazreti Osman'ı desteklediği için bazı kişiler ona karşı cephe aldı. Sonunda Abdullah bin Sa'd siyasi çekişmelerden uzak durmaya karar verdi ve Mısır valiliğini bırakarak inzivaya çekildi. Çünkü artık İslam dünyasında fitne çıkmaya başlamış, Müslümanlar arasında birlik bozulmuştu. Abdullah bin Sa'd hayatının son yıllarında siyasetten uzak durdu. Zamanını ibadete, ilme ve tövbesine ayırdı. Bir gün sabah namazına kalktı ve duasında şöyle dedi: Ya Rabbi, bu son namazım olsun. Allah onun duasını kabul etti. O gün vefat etti ve artık hesaba çekilmek üzere Rabbine döndü. Bir gün hepimiz hesaba çekilmek üzere Rabbimize döneceğiz. Her videonun sonunda söylediğimiz gibi Allah bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın, doğru yol üzere eylesin. Videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.